Merhaba çocuklar, bugün Mavi Deniz Yayınları'nın Hayat Bilgisi kitabı sayfa yüz otuz bir ve yüz otuz ikideki etkinliğe bakıyorum. Aşağıdaki şekil üzerinde noktalı yerlere ana yönleri ve noktalı yerlere uygun ifadeleri yazalım. Evet çocuklar, dört tane ana yönümüz var. Hemen onları yazalım. Güneşin doğduğu doğu, doğu yönü ve güneşin battığı batı yönü. Batı, batı yönü var. Çocuklar, ayağa kalkıp her iki kollarımızı açtığımızda sağ kolumuz doğuyu, sol kolumuz batıyı gösterecek şekilde durduğumuzda önümüz her zaman kuzeyi gösterir. Yani yüzümüz kuzeyi gösterir. Sırtımız ise, yani arkamız ise güney yönünü gösterir. Biz yönleri bu şekilde buluyoruz. A. Güneşin doğduğu yöne doğu denir. Güneşin battığı yöne çocuklar batı denir. Kuzeyin tersi olan yöne çocuklar güney denir. Kuzeyin tersi olan yöne güney denir. Ve sırtımızı güneyi gösterirken önümüzde kuzeyi gösterir çocuklar. Buraya da kuzey sözcüğünü yazıyorum. Evet, B etkinliğine bakıyorum. Aşağıdaki görselde güneş ağacın olduğu yerden doğmaktadır. Görsele göre soruları cevaplandıralım. Çocuklar, eğer ağaç, ağaç güneşin doğduğu yönde ise o zaman ağaç kısmına ben doğu yazıyorum. Doğunun D'sini yazıyorum. Tam tersi yönde bat, güneşin battığı yön olur. Yani burası da batı olur. Ayağa kalkıp e, kollarımızı açtığımızda sağ kolumuz doğuyu, sol kolumuz B'yi gösterecek şekilde durduğumuzda yüzümüz kuzeyi gösterir. Yani köprü kuzey tarafında kalmış olur. Bakkal ise, yani sırtımız ise güneyi gösterir. Evet. Emre'yi ortada kabul ediyoruz çocuklar. Şu an Emre'nin doğusunda ağaç var. Emre'nin batısında ev var. Emre'nin kuzeyinde köprü ve Emre'nin güneyinde ise e, bakkal vardır. Emre'nin batısında ne var? Emre'nin batısında çocuklar ev var. Emre'yi ortada kabul edersek Emre'nin batısında ev var. Emre'nin güneyinde ne var? Emre'nin güneyinde çocuklar güney yönünde bakkal, güneyde kaldığı için bakkal yazıyorum. Bakkal yazdım. Köprü Emre'nin hangi yönündedir? Çocuklar köprü Emre'nin kuzeyindedir. Kuzey. Evet çocuklar, mini test on bir. Aşağıdaki resme göre soruları cevaplandırmamı istiyor.
Çocuklar, yönlerle ilgili sorular sorulduğunda mutlaka e, sorunun bir köşesinde yönleri gösteren bu şekilde bir resim olur. Evet, şu tarafa, şu tarafa ben doğu kabul edeceğim. Bu tarafı ben batı kabul edeceğim. Şu taraf, yukarı tarafı kuzey, aşağı tarafı ise ben güney kabul edeceğim. Birinci soruya baktığımızda Kaanların evinin güneyinde. Evet çocuklar, burası Kaanların evi. Kaanların evi bura. Kaanların evinin güneyinde. Güney aşağıda olduğu için Kaanların evinin güneyinde kimin evi vardır? Taner'in evi vardır. Birinci soru C seçeneğini işaretliyorum. İkinci soruya bakıyorum. Uğurların evinin doğusunda hangi arkadaşının evi vardır? Uğurların evinin, evet çocuklar, Uğur'un evi bura. Uğurların evinin doğusunda. Çocuklar, doğu sağ tarafa olacak şekilde ok çiz, çizersem doğu yönü olur. Uğurların evinin doğusunda Cemil'in evi var. Yani ikinci soru B şıkkını işaretliyorum. Üçüncü soruya baktığımda Ayşe Sinem'in evine gitmek istiyor. Ayşe nerede? Evet, Ayşe burada. Ayşe kimin evine gitmek istiyor? Sinemlerin evine gitmek istiyorsa Ayşe hangi yönde yürümelidir? Ayşe batı yönde yürümesi gerekiyor. Çünkü Sinem'in evi Ayşe'nin evine göre batıda kalmış. Dördüncü soruya baktığımda Suatların evinin kuzeyinde. Suatların evinin kuzeyinde. Suatların evi şurası çocuklar. Kuzeyi ise yukarı olması gerekiyor. Suatların evinin kuzeyinde hangi arkadaşının evi vardır? Evet çocuklar, Sinem'in evi vardır. Dördüncü soru. A şıkkını işaretliyorum. Ve beşinci soruya bakıyorum. Aşağıdaki çocuklardan hangisinin doğusunda ev yoktur? Çocuklar, buraya baktığımızda doğu sağ taraf olduğu için Uğur'un doğusunda, Sinem'in doğusunda ve Suat'ın doğusunda, Taner'in ve Kaan'ın doğusunda evler var. Ancak Cemil'in, Cemil'in evi şurası oluyor. Cemil'in evinin doğusunda herhangi bir ev yok. Ondan dolayı beşinci soru C şıkkını işaretliyorum. Altıncı ve son soruya baktığımızda Kaan evden çıkıp batıya doğru yürüdüğünde karşısına hangi arkadaşının evi çıkar? Çocuklar, Kaan bir evden çıksın. Kaan, Kaan'ın evi bura. Kaan evden çıkıp batı tarafından yürüyecek değil mi? Kaan evden çıkıp batıya doğru. E, batı sol taraf oluyordu. Sol tarafa doğru yürüdüğünde kimin evine geliyor? Sinem'in evine geliyor. Evet, Kaan evden çıkıp batıya doğru yürüdüğünde karşısına arkadaşı Sinem'in evi çıkar. Altıncı soru B seçeneği.